Bu işin de çözülür. Sokaklar arar bulur bela nerede? Nerede cano? İşin sonu derede. Kefo Paşa tank sor bana gel hele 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 genişlet vere vere.
Amen to da batmaz baba, baba Titanic. Manitadan alamadım elektrik. Ben varsam eğer yoktur panik. Ben çok agresifim, kendisi nazik.
Oryantal müzik Reyhanlı City. Only Poliza yakala bizi. Bir sorun var cane dinle şimdi. Yaptığın kahpelik buna değdi mi?
Selam aleyk hepinize lanet. Mekan bizim mes paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight. Yani senle ben kafes.
Aleykümselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel senle ben kafes.
Ben sana hayran, çiğ köfte ayran ben sana hayran, çiğ köfte ayran ben sana hayran, çiğ köfte ayran ben sana hayran, çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran.
Kefo Paşa. Kocaman Paşa. Reyhan'ın bir tanesi. Sağdan soldan Oryantal. Hmm, Van'dan ara poposu kocaman, kafam kadar legante kuzenim çakar sana. Bu parçam respekt olsun babaya. Selam olsun canolara, döndük Kefo Paşa. Bundan sonra yukarıdan bakarım lan aşağı. Van'dan ara memeleri hayal ettim, pes etmedim. Bu rapin hatası benim, paramı verin. Şimdi sessiz ol, ritme kulak ver. Sansasyonel müzik Reyhanlı. otuz bir otuz dört ritme kulak ver. Baba yüksekte, konum İstanbul. Girdim piyasaya, gözüm en zirvede. Yaptım milyonlar, hatunlar izledi. Van'dan ara bebeğim seni çok istedim. Poposu sana benzeyen karıları seçtim. Van'dan ara emzir beni. Çocukların babası benim. Reyhanlılı tanınan biriyim. Sen Picardisin, ben Leganteyim. Legante, memleket Antep. Wow wow wow, wow wow wow. Ben Hatay kuzen ene habbek. Leg leg leg. Hmm, Van'dan ara popo.